Merhabalar. Bu videoda Yenal Bilgici'nin Profesör Doktor İlber Ortaylı ile yaptığı söyleşiyi konu alıyorum. Ben Muhammed. Bir Ömür Nasıl Yaşanır ile karşınızdayım. Bu kitapta İlber Ortaylı hayat hakkında edindiği tecrübeleri bizlerle paylaşıyor. Daha önce gördükleri, gezdiği yerleri, okuduğu kitapları, çalıştığı insanları bizimle paylaşıyor. Ben de bunlar arasından benim için en kıymetli olan beş maddeyi sizinle paylaşmak istiyorum. İlk maddemiz, insan hayatı temelde dört evreden oluştuğunu belirtiyor. Bunların ilki on iki yirmi beş yaş arası olan temel atma dönemi. İnsan hayatının bu evresinde bilgi birikimi elde eder. Ee, okul hayatının belirli bir kısmını tamamlar. Üniversitede yüksek lisans bölümlerine kadar e, olan dönemlerini gerçekleştirir ve bilgi birikimini e, tamamlar. Hayatın ikinci evresinde ise yirmi beş kırk yaş arasıdır. Bu yaş aralığı ise hayata karışma, söz söyleme dönemidir. Artık bir e, bilgi birikimi elde etmişizdir ve bunları gerek e, iş hayatında gerek akademi hayatında paylaştığımız evredir. Üçüncü evrede ise artık otorite olma dönemindeyizdir. Yani kırk elli beş yaş arasında. Artık belli bir işe güce sahibizdir. Burada kendimizi kanıtlamışızdır. Bilgi edinme sürecimiz yavaş yavaş tamamlanmaktadır. elli beş yaş üstü ise artık hayatın son evresidir. Yani dinlenme aşaması. Burada daha önceden elde ettiğimiz bilgileri tekrar ederiz. Çok fazla yeni bilgi edinmeyiz ve bununla birlikte bir dinlenme süreci bizim için devam etmektedir. İlk üç dönemi İlber Ortaylı'ya katıldığımı ifade etmek istiyorum. Fakat son dönem bana çok uzun geliyor. Çünkü elli beş yaş artık insan hayatının ortalama yaşının yetmiş beşe seksene çıktığı dönemlerde uzun bir süre olduğunu düşünüyorum. Ve bu yaşın sadece daha önce elde ettiğimiz bilgileri tekrar ettiğimiz dönem olduğunu düşünmüyorum. İkinci maddemiz, kimsenin sizi keşfetmesini beklemeyin. İlber Ortaylı'nın katıldığı T V programlarında ya da daha önce okuduğunuz kitaplarında sürekli önemli isimlerle, ünlü isimlerle birlikte çalıştığından bahsettiğini duymuşsunuzdur. Burada Halil İnalcıklar, Şerif Mardinler, Mübeccel Kıraylar sürekli lafların arasında gezinir. Bu isimlerle çalışmak onun bir şansı mıydı? Ona bu soru sorulduğunda hayır, bu benim şansım değildi. Ben bu kişileri zaten aradım ve buldum. Bu kişilerle çalışmasam başka kişilerle e, yeniden bir arayışa girecektim ve diğer iyi kişilerle çalışacaktım. Siz de hayatınızda sürekli bir arayış içinde olursanız iyi isimlerle siz de çalışabilirsiniz. Network'ünüzü geniş tutmakta fayda var. Üçüncü madde. Bir şehri tanımak istiyorsanız o şehri yürüyerek gezeceksiniz.
Şehirdeki sokağın ruhunu benimseyeceksiniz. Bu şehir hangi dönemde kuruldu? O şehirde yer alan yapılar hangi dönemlerde kuruldu? İlk olarak nelere hizmet etti? Mimarisi nedir? Kim tarafından yapılmıştır? Bunları hem okumak hem de gezmek gerekir. Bir şehri iyi tanımak istiyorsak ancak bu yöntemle bunu sağlayabiliriz. Dördüncü madde ise İlber Ortaylı'nın entelektüel tanımı. İlber Ortaylı'ya göre entelektüel üstüne vazife olmayan işler hakkında bilgi sahibi olandır. Toplumumuzda bazı ifadeler küçümseyici bir tavırla kullanılabiliyor. Bunlardan biri de entelektüel tanımıdır. Entelektüel, aydın, elitist kavramları küçümsemek için kullanılabiliyor. Fakat İlber Ortaylı bu tanımlardan korkulmaması gerektiğini, bunlar için mücadele edilmesi gerektiğini savunuyor. Beşinci ve son maddemiz. Eğitim, kitlenin taleplerinin dinleneceği yer değildir. Öncelikle eğitim bakış açısında bazı değişikliğe ihtiyaçlarımız vardır. Dünyada parmakla gösterilen bilim insanları istiyorsak, parmakla gösterilen sanatçılar, sporcular istiyorsak seçkin okullar kurmalıyız. Seçkin öğretmenler yetiştirmeliyiz. Bu da bir döngü içine giriyor. Yani sizin seçkin öğretmenlerinizin olabilmesi için seçkin birer okullarınızın olması gerekiyor. Seçkin okullar için de aynı şekilde elit öğretmenlerin olması gerektiğini söylüyor. Bir önceki maddede de elitist olmaktan korkmamak gerektiğini belirtiyordu. Bu maddede yine bunu pekiştiriyor. Kitapta genel olarak Türkiye'de ve dünyada nerelerde gezilir, hangi kitaplar okunur, hangi filmler izlenir, bu sorulara ait listeler bulunuyor, cevaplar bulunuyor. Fakat bu liste ve öneriler herkesin yapabileceği, gerçekleştirebileceği şeyler olmayabilir. Bunlar maalesef ki hepimiz için erişilebilir olmayabiliyor. Örneğin kitabın bir bölümünde Semerkant'ı, Buhara'yı, Kudüs'ü, Floransa'yı ve Roma'yı görmeden ölmeyin diyor. Fakat günümüze baktığımızda insanların büyük bir kısmı bırakın bu şehirlere gitmeyi, ülke içindeki yerleri bile gezi düzenleyemeyebiliyor. Ya da bir diğer öneri de tiyatro gerçekte nedir? Bunu öğrenmek için Londra'ya, Tel Aviv'e ve Moskova'ya gitmek gerekir diye belirtiyor. Fakat bu şehirlerde tiyatro izlemeyi geçiyoruz. Ülkemizde özel tiyatrolara bile gidebilecek bütçeye sahip olmayan birçok insan olduğunu görüyoruz. Keza aynı şekilde dil öğrenme konusunda da bir dili herkes biliyor. Önemli olan artık birden fazla dil bilinmesi gerektiğini belirtiyor. Fakat bu benim için yine geçersiz olan maddelerden biri.
En yaygın kullanılan dil olan İngilizceyi birçok kişinin bilmesi, kendi işlerini halletmesi için yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Fakat diğer alanlara ilginiz varsa, ya örneğin bir Fars edebiyatına meraklıysanız elbette ki Farsçayı öğrenmek, kendi dilinde okumak size bir artı sağlayacaktır. Ya da aynı şekilde ben Fransız edebiyatına ilgiliyim. Zaten eserlerin hepsini kendi dilimde okudum. Fakat ben bunları daha iyi hakim olabilmek için orijinal dillerinde okumak istiyorum diyorsanız tabii ki Fransızcayı öğrenmeniz sizin için artı değer sağlayacaktır. Bunun dışında ise diğer dilleri öğrenmenin çok bir öneme sahip olduğunu düşünmüyorum. Kitabı okumak size entelektüel anlamda bir katkı sağlayacaktır. Kitabı okumak bana takip ettiğim yazarlardan biri olan Dücane Cündioğlu'nun bir ayrımını hatırlattı. Bu ayrımda insanların iki farklı grupta yer aldığını, pahalı yaşayanlar ve kaliteli yaşayanlar şeklinde olduğunu söylüyordu. Bu kitapta yazanları imkanlarımız el verdiğinde uygulamamız kaliteli bir yaşama sahip olmamızı sağlayacaktır. Siz de kitabı okuduysanız yorum alanında yorumlarınızı belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.